Değil. Yani reis burada ee, iyimser bir bakış açısı sergilemiş ama yani ben gideyim Almanya'nın sistemini bir sikerteyim, sömüreyim, amına koyup danayım diyen tipler de çok yani. Kusura bakmayın abi, ben orada on dokuz on sekiz yaşımda o zaman orada okurken <clears throat> uçakla dönerken bir gün yanıma gelen dayının Almanya'nın insancıl sistemini nasıl sikerttiğini saatlerce yol boyunca dinlemek zorunda kaldım. Çektik krediyi, privat insolvenz yaptık, anladın mı moruk? Yani dedim ki şahsi iflasımı açıklıyorum dedim. Parayı aktardık Türkiye'ye. Şimdi memlekette iki tane bina dikiyorum diye anlattı herif bana yani saatlerce bunu. Ben bunu götümden uydurmuyorum amına koyayım. Almanya'ya saplamış, bir de yaşamaya devam ediyor. Bir de şikayetçi, diyor ki ya moruk işte ama şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Ayda bin euro üstünde kazanamıyorsun. Kazandığın zaman devlet el koyuyor. O biraz sıkıntı oldu. E yapma ya! Harbiden mi reis? Vallahi mı? bin euro üstü kazandım el mi koyuyor? Vay şu orospu çocuğuna bak. Alman devletine bak. Deme ya. Çok kötü olmuş o ya. Vallahi yüz elli bin euroyu Türkiye'ye güzel, yani güzel iyi kaçırmışsın ama o son dediğim biraz yani can sıktı biliyor musun? <laughs> Dalga mı geçiyorsun ya? Ne anlatıyorsun amına koyayım bana sen? Çocuğum anladın mı? yirmi yaşıma gelmemişim. Böyle dinliyorum yani. Yol boyu anlattı herif. Antalya'ya uçuyoruz, uçaktayız amına koyayım. Bir de diyor ki bak amına kodumu Almanı diyor bana diyor. Amına kodum çocuğu orada gelmiş. bin euro üstü kazandım mı diyor, el koyuyor ya. Ben iflasımı ilan etmişim. E ama ne anlatıyorsun abi sen adama yüz elli bin euro sokmuşsun götten yani. <laughs> Ya böyle tipler de var. Şimdi reis çok iyimser bakıyor da. Abi mesela böyle bir tipten benim haberim olsa, ben Alman olsam ön yargım olur abi. Ön yargım olur ya. Niye olmasın ki? Ya böyle bir hikaye bilsem bir Almancı Türk'le ilgili. Ha derim ki abi bu adamlar bunu yapıyor yani. Bu yapılıyor derim. Tek örnek olmadığına da eminim yani, ön yargım olur, kimse tutamaz beni. İnsanım amına koyayım ben de ya. Ne ön yargısı ne o nasıl olurum yazan var, <laughs> sinirlendi. Yapıyorlar abi, bunları yapıyorlar. Kusura bakmayın, hiç öyle dayı belki iyimser masum bir insan olabilir. Ama ben o işin çok leş taraflarını da gördüm. Tamam mı? Yani bazı e, dönercilerde J P G Donate Box da gördüm. Anladın mı? Donate to J P G Box var orada amına koyayım yani. O da dönüyor Almanya'da. Neyse beni kızdırmayın. Almanya hakkında çok konuşurum. Beni kızdırmayın.
Росомаха.
Ben bu bağışı ne zaman attım? Hangisi amına koyayım? Cinsel alet yok abi. Ha Malaka demişken dur bir dakika. Yani şu Malaka'yı bir açalım. <laughs> Türk Yunan sınırı abi. Yunanlarla ilişkimiz hep böyle olsun istiyorum. Let's go. Let's give it a watch. Let's go.
Τούρκοι! Άι σιχτίρ μαλάκα μπουταλά! Δουδουδου! Μαλάκα! Μα μαλάκα, μπράβο, το κατάλαβες! Go fuck a goat! Go fuck a goat, μαλάκα! Μαλάκα! Είσαι μα... You are μαλάκα! Μαλάκα, γο, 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 γο!
<coughs>
Μαλάκα!
Asiktir Türk kız çok iyi tepki değil mi ya? <laughs>
Fuck Ankara!
Abi şu atışmalar güzel ya. <laughs> Bana şey anlatıyor şimdi. Ee, o zaman Goethe Enstitüsü'nde kurs alıyorum Kıbrıs'ta yaşadığım dönem. Ee, Rum çocuk da geliyor tabii. Nikolas. Nikolas bana anlatıyor. Diyor ki abi diyor şimdi onlar şeyde liseden çıkar çıkmaz askerlik zorunlu onlarda. Liseden çıktığı an adam askerliğe gidiyor. on yedi yaşından bitirdin, on sekiz yaşından bitirdin fark etmez. Tak askerliğe gidiyorlar. E yine Kıbrıs'ta biliyorsunuz sınır ince bayağı. Bayağı karşılıklı kalıyorsunuz. Adam diyor ki anlatıyor bana ben böyleyim dinlerken bu arada. Herif diyor ki abi diyor işte PlayStation oynuyoruz diyor. Ben böyleyim. Ne? PlayStation mı oynuyorsunuz? Askerde. P- PlayStation. Böyle hikaye anlatıyor. Mesela hikaye şey almışız işte bir kasa birayı diyor. Tertipler. Ne? Bira mı aldınız? Kasa. Askerde falan. Hikayeler hep böyle başlıyor tamam mı? <laughs> Her bir şey anlattığında böyle işte böyle bir şey yapmış. Ne? <laughs> Falan diye bakıyorum ben böyle tamam mı? Bizim şimdi bizim asker çok disiplinli ya. Şey diyor çocuk. Abi diyor sizin diyor nöbet kulübeleri hiç boş olmaz diyor. Yani Türk nöbet kulübesi diyor asla boş olmaz diyor. Her zaman diyor en az iki asker dolu tüfekle orada bekler diyor. Hiçbir zaman boş olmaz. Biz de işte şey gelir diyor komutan, hadi diyor çocuklar işte gidin şu kulübelere biraz dikilin amına koyayım falan. Gidiyoruz diyor. Gittiğimiz <laughs> zaman diyor bazen diyor adamla aramızda otuz metre oluyor tamam mı? Karşında Türk
Росомаха.
dört saat nöbettesin diyor. Böyle bakışıyoruz adamla. Bir süre sonra konuşmaya <laughs> başlıyorsun diyor. Sen diyor Rumca konuşuyorsun, o Türkçe konuşuyor. Kimse bir şey anlamıyor ama bir konuşma dönüyor orada diyor.
Ama hikayeler hep böyle başlıyor. PlayStation'ı kurduk arkadaşlarla. Şeydeyiz, Baraka'dayız. Ne? Baraka'da PlayStation mı? Ananın amı ya, internette mi var falan diye. Bayağı konuşuyorlarmış böyle. Muhabbet. Malaka bu arada e, Yunanca'da şey demek. Ya kötü manada gay demek. İbne demek yani Malaka Yunanca'da. Hala küfür olarak kullanıyor, kullanılıyor Yunanistan'da. İşin komik tarafı Kıbrıs'ta yani Rumca'da e, Malaka, Malaga e, yakın arkadaş demek, kanka demek. Yani mesela Kıbrıs'ta bir Rumsan ve Yunanistan'a gidersen yakın arkadaşına Malaga dediğin zaman ne diye bir dönebilir yani. Ne diyorsun lan sen? Hayırdır amına koyayım falan olabilir. Hani Kıbrıs'ta kanka anlamına gelen kelime Yunanistan'da puşt anlamına geliyor. Direkt puşt yani Türkçe çevirisi bu yani. Kıbrıslar gay mi? Gay and proud. Hayda vallahi öyle. Böyle ufak tefek diller arasında farklar da var. otuz birci demek. Yok lan, ne alakası var? Hiç alakası yok otuz birci ile. Abi gomma bizim de kullandığımız. Evet, biz Kuzey Kıbrıs'ta gommayı kullanırız. O da gombare'den gelir. Gombare de Rumca'da şey demektir. Ee, yani o da kankamsı bir anlamı var ama o bayağı şey böyle. Bir üst level'ı. Hani kan kardeşim tadında bir. Biz onu kısaltıp gomma demişiz. Gombare onun şeyi, Rumcası. otuz birci işte doğru tespit etmiş. <laughs> Evet, e, neredeyiz? Bayağı yine bir şeyler gelmiş ya. Şurada iki video izleyelim dedik. Yine akıtmışsınız amına koyayım. Bitmiyor donate'ler. Biraz da Türk mühendislerimizi izleyelim. Bu ne?
dört yüz elli.
Uçak belgeseli mi? Akıncı belgeseli mi? Abi